Merhaba arkadaşlar, Bir Üst Kat'a hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzun konusu sihirli değnek. Bu ne zamandır böyle cümle içinde çok kullandığım bir şey benim. Keşke elimde bir sihirli değnek olsa. Özellikle bu etrafında kendini kötü hisseden ya da psikolojik tedavi gören insanlar için geçerli. Keşke diyorum bir sihirli değnek olsa ve bu dünyayı, yani bu yarattığın gerçekliği kendi yarattığını fark edebilsen. Ve aslında her şeyin yolunda olduğunu, her şeyin gerçekten senin hayrına işlediğini fark edip, büyük resmi görüp ya da hakikati görüp, gerçekten bahsetmiyorum arkadaşlar, hepimizin gerçeği çok başka. Kendimize bir gerçekler yaratıyoruz ama hakikat hiç de öyle olmuyor. O hakikati görebildikten sonra, yani dediğim gibi keşke bir sihirli değneğim olsa ve o hakikati 2 dakikada gösterebilsem. Yani hoş, bu kendi hakikatimin ne kadar farkındayım. Bu yoldayım. Yani görmeye çalışıyorum, fark etmeye çalışıyorum. Kendi gölge yönlerimi ve bu çok uzun bir yol arkadaşlar. Bizler bir günde bu hale gelmiyoruz ya da bu öğrendiğimiz, bildiğimiz, inandığımız her şey bir günde oluşmadı. Doğduğumuz andan itibaren bir sürü şey öğrendik, gördük, zihnimizde, bilinçaltımızda kodladığımız bir sürü şeyler var. Ve bunları fark edip bunları iyileştirebilmek gerçekten uzun bir yol. Onun için lütfen böyle 2 dakikada çözümler, 5 dakikada size umut vaat eden, aydınlanma vaat eden şeylere çok prim vermeyin. Lütfen inanmayın. Ben de diyorum, hani videonun başında dediğim gibi keşke elimde sihirli bir değnek olsa, o hakikati gösterebilsem. Ama buna kimsenin gücü yetmez. Bunu yapacak olan sizsiniz arkadaşlar. Özellikle yine genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Bana yazan genç arkadaşlarım var ve onlarla irtibatta olmaktan, sohbette olmaktan o kadar mutlu oluyorum ki. Hatta Bengisu'ya da selamlar olsun buradan. En son Bengisu'yla konuşmuştuk. O da çok genç, pırıl pırıl, çok güzel bir tasarıma sahip. Ve yapabileceği şeyler o kadar büyük ki aslında. Büyük derken yani kendini gerçekleştirme bilme potansiyeli çok büyük. Ve her zaman şuna inanıyorum. Sizin potansiyeliniz ne kadar kuvvetliyse gölge yönleriniz de o kadar kuvvetli oluyor arkadaşlar. Yani bu gölge yönlere bazen şeytan diyorum ben. Yani çok bir şeyler yapabilecek güce sahipsen şeytanın da o kadar kuvvetli oluyor. Ve onu tanıyabilmek, onu görebiliyor olmak hayattaki en kıymetli şey. Bunu görebiliyor olmak için ne yapmak lazım? Aslında onu tanımak gerekiyor.
Dolayısıyla burada da deneyimleriniz, insanlarla olan ilişkileriniz, düştüğünüz, sizi zor duruma sokan duygu durumları nedir? Bunları çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. İşte onlar sizin gölge yönleriniz arkadaşlar. Ya da onlar sizin şeytanınız. Onları fark ettiğiniz zaman bir dakika ya, evet sen bana aitsin ama ben sen değilim. Bunu değiştirebilme, seçebilme özgürlüğüne sahibim. Ve dolayısıyla burada güç tamamen bizim elimizde. Yani gücü başka birinin eline teslim ediyor olmak bana saçma geliyor arkadaşlar. Yani bir doktora gittiğinizde doktorun size iyi gelmesini beklemeyin. Ha hoş, tabii ki de iyi gelecek. Ama burada önemli olan daha büyük sorumluluk size düşüyor. Bunu yapacak olan sizlersiniz. Ya da bir diyetisyene gittiniz. Diyetisyen sizi zayıflatmayacak, size yolu gösterecek. Bunu yapacak olan sizsiniz. Ya da psikoloğa gittiniz. Sizi iyileştirecek olan şey tabii ki de destekleri, yardımları, ilaç olabilir, bu psikoterapi seansı olabilir. Göz ardı edilemez, çok faydalı ama burada sorumluluk tamamen bize ait arkadaşlar. Lütfen gücün başka bir şeyin elinde olduğunu düşünmeyin. Dediğim gibi bu da bir anda olabilecek bir şey değil. Yani tedaviye başladınız, terapiye başladınız. 2 seansta ya da 3 seansta sonuç bekliyor olmanız çok saçma. Çünkü insan gerçekten soğan kabuğu gibi katman katmanız ve buna yapacağınız yol gerçekten uzun ve hayatta huzurlu olmak istiyorsanız ya da gerçekten mutluluk diyeyim, hani her an mutlu olabiliriz, o bir haz durumu. Ama huzura erişmek sadece kendinize yapacağınız yolculukla olabilir. Ve burada birazcık da maneviyatınızı da geliştirmeniz lazım. Yani maneviyat dediğimde bunu dini bir şey olarak algılamayın lütfen. Maneviyat dediğimde şunu kastediyorum. Bizler sadece bir insan canlısı değiliz. Duygularımız var, bir enerjimiz var, bir ruhumuz, varlığımız var. Ve dolayısıyla bunu birazcık daha gözden geçirmek, birazcık daha onu tanıyabilmek, anlamlandırabiliyor olmak çok önemli. Dolayısıyla keşke hepimizin elinde bir sihirli değnek olsa, bence çok güzel olurdu. Ama öyle bir dünya yok. Dolayısıyla lütfen kısa sürede bir şeylerin peşine düşmeyin. Bir de her zaman şu soruyu soruyorum. Çabuk olsun istiyoruz bir şeyler. Nereye yetişiyoruz arkadaşlar? Nereye yetişeceğiz? Yani varacağımız şey kendimizse bize biçilen ömür kadar bizim vaktimiz var. Zaten kendinize bir yolculuk yaptığınızda, kendi potansiyellerinizi fark ettiğinizde, birazcık daha kendiniz olmaya başladığınızda evrenin bütün enerji yasaları sizin için işliyor olacak. O zaman iş kaygısı da duymayacaksınız, iş gelip sizi bulacak.
Geçim sıkıntınız ya da böyle maddi şeyleri de düşünmeyeceksiniz. Para da bir enerji. O da size akacak. Onun için bence hayatta en kıymetli şey insanın kendine yaptığı yolculuktur. Ve bu hemen 5 dakikada bir günde olabilecek bir şey mümkün değil. Ve çok keyifli bir yol. Her gün başka bir yönünüzle karşılaşıyorsunuz. Her gün bir sıfatınızı belki kendinize biçtiğiniz bir görevi fark ediyorsunuz. Ve bunları aslında görüp kabul ettikçe özgürleşmeye başlıyorsunuz. Ve davranışlarınızın, eylemlerinizin sorumluluğunu aldıkça büyümeye başlıyorsunuz. Yani yaş aldıkça sadece yaşlanırsınız arkadaşlar. Yani yaş almak büyümek gibi gözüküyor ama olgunlaşmak çok başka bir şey. Ki hepimiz olgunlaşanlardan olalım inşallah. Çünkü ben de etrafıma baktığımda yaş almış bir sürü çocuk görüyorum. Çocukça eylemler, davranışlarının, hareketlerinin hiçbir şekilde sorumluluğunu almayan insanlar ya da hala gibi çocuk edasıyla yalan konuşanlar, kendi yaptığı şeyin arkasında duramayanlar. Dolayısıyla dediğim gibi yaş almakla olgunlaşmak çok başka şeyler. Onun için kendimize eğer yol yapabilirsek, kendimize yol alabilirsek birazcık daha olgunlaşacağımıza inanıyorum ve yeni nesil canavar gibi birçoğuyla sohbet etme fırsatım da oluyor yeğenlerimden dolayı. Ve daha da gençlerine baktığımda onların kardeşlerine gerçekten çok güzel bir algı düzeyleri var. Deneyime ihtiyacınız var. Biraz duygu dünyasını tanımaya ihtiyacınız var. Benim de olduğu gibi. Çünkü konular hiç bitmiyor. Her yaşın konusu çok ayrı. Ve lütfen şu tuzağa da düşmeyin. Bazen ebeveynlerimiz bizim iyiliğimiz için aslında kendi bildikleri yollarla bize bir şeyler veriyorlar. Ve onlar bizim doğrularımız olmuyor. Burada da lütfen kırıcı olmadan sohbet halinde ebeveynlerinizin de sizi tanımasına izin vererek, ben de çok uzun süre izin vermedim çünkü. Hep onların bildiği bir Zeynep vardı. Ama Zeynep aslında çok başka biriydi. Beni arkadaşlarım daha iyi tanıyordu ailemden. Daha sonra bu kopukluğu fark ettikçe onlarla birebir konuşmaya, beni tanımalarına ya da gerçek Zeynep'i ifade edebilmeyi denedim. Ve gerçekten tadından yenmiyor bence ilişkiler. Hepimiz bireyiz, bu yolda olmalıyız. O zaman daha güzel ilişkiler, daha samimi birliktelikler yapabiliyoruz. Ve hayata da daha olumlu, daha güzel bakmaya başlıyoruz. Yeter ki dediğim gibi sihirli değnek olmadığına inanalım. Bu yol uzun. Kendimize yaptığımız yol çok keyifli. Ve Güzel arkadaşlar ya. Gerçekten. Ne olur bunları dikkate alın. Özellikle dediğim gibi herkes tabii ki de çok kıymetli. Ama gençler benim için bir tık daha önemli. Onlar yazdığında, onlarla sohbette olduğumda çok daha mutlu oluyorum. Çünkü sizler yarınlarsınız. Ve yarınların ben güzel olmasını istiyorum. Ve kendini bulma yolunda ya da bu yolda kafası karışık olanlarla sohbette olmaya bayılıyorum dediğim gibi. Kendi deneyimlerimi paylaşmak ya da bildiğim her öğretiyle bir şekilde yol gösterebiliyor olmak beni çok mutlu ediyor. Lütfen sizler de birbirinize bu konularda yardımcı olun. Çünkü sosyal medya denen şey hayatımıza girdikten sonra ilişkilerimiz, özellikle kendimizle olan ilişkimiz çok kopmaya başladı. Hep dışarıdayız, hep başkasının gözündeyiz. Birazcık ne olur bunlardan steril yaşamaya özen gösterelim. Kendimize daha çok vakit geçirelim. Kendimize daha çok muhabbette olalım. Bunu yaparsak bence güzel olur her şey ya. Hepinizin yolu bahtı açık, kısmeti bol olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.